11. sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Dışarıda da fena bir yağmur yağıyor. Şimdi 11. soruya dikkat edersek yine kareköklü sayılarla alakalı bir sorumuz. Yine geometri tabanlı bir soru gelmiş arkadaşlar. Geometri tabanlı soruların sayısı gitgide artıyor. Şimdi arkadaşlar buraya dikkat edersek öncelikle parkelerin özdeş parkeler olduğu bilgisine çok önem vermemiz lazım. Yani özdeşlik parkeler, buradaki parkelerin hepsi birbirinin tıpatıp aynısı demek arkadaşlar. Bu durumda bunlardan bir tanesinin kısa kenarı kök 8 ise ki kök 8 2 kök 2'dir arkadaşlar. Kök 8'i dışarı çıkardım. Tamam. Hepsinin o zaman kısa kenarı kök 8'dir. Yani 2 kök 2'dir. Her biri için kısa kenarına 2 kök 2 yazıyorum. Bu durumda buradaki zeminle ilgili bazı yorumlar yapabilirim. Peki bir de bu parkelerden bir tanesinin uzun kenarını kök 128 biliyorum ya. Kök 128'i 64 çarpı 2 olarak yazarsam arkadaşlar 64 8'in karesi olduğu için 8 olarak dışarıya çıkabilir. Yani 8 kök 2 olur. Yani anladık ki parkelerden birinin kısa kenarı 2 kök 2, uzun kenarı 8 kök 2. Şimdi şu en alttaki parkeye dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Bu en alttaki parkede bir değişiklik var. Bakınız iki parke getirilip ucuca eklenmemiş arkadaşlar. Arada kök 2'lik kısım çakışmış. Şimdi ben şu geri kalanı bulmak istiyorum birinci parkeden. Alttaki şu parke arkadaşlar. Evet, burası nedir? 2 kök 2 ise tamamı 8 kök 2 olduğu için arkadaşlar şu bilmediğim parçaya 7 kök 2'lik bir kısım kalacaktır. Şöyle gösteriyorum bakınız. Şu parça 7 kök 2 oldu. Şimdi bu sağ taraftaki şu parke arkadaşlar bunun zaten uzun kenarı 8 kök 2. Bunu da işaretliyorum. Bakınız bunun tamamı zaten 8 kök 2. Şimdi bazı yorumlar yapacağım. Peki siz diyeceksiniz ki neden bu yorumları yapıyorsunuz? Soru bize parke döşenmemiş alanı soruyor. Şimdi döşenmiş alanları buradaki döşeme yapılan zeminin tamamının alanından çıkarırsak zaten otomatikman neyi bulacağız? Parke döşenmeyen alanın durumunu tespit etmiş olacağız arkadaşlar. Ama bunun için buradaki parke döşenen alanı düşündüğünüz zaman zemin arkadaşlar bu bir dikdörtgen. Bu dikdörtgenin kısa kenarı ve uzun kenarı bize lazım. Şimdi bu yapmış olduğumuz çalışmayla dikkat ederseniz bu dikdörtgenin kısa kenarına ne bulduk arkadaşlar? 2 kök 2, 2 kök 2, 2 kök 2. Kısa kenarların toplamını, parkelerin kısa kenarlarının toplamını kullanarak buradaki zeminin kısa kenarını bulmuş oldum. Ne yapıyor arkadaşlar? 6 kök 2 yapıyor. 2 kök 2'den 3 tane var. 6 kök 2 yapmış oldu. Peki uzun kenarını düşünürseniz arkadaşlar uzun kenarına dikkat edin. Uzun kenarı da buradaki 7 kök 2 ile 8 kök 2'yi toplarsam 15 kök 2 yapacaktır arkadaşlar. Tamam. Peki.
Parke döşenmemiş alan bana lazım. Parkelerden bir tanesinin alanını tespit edelim hemen. Parkelerden birinin kısa kenarı 2 kök 2, uzun kenarı ise 8 kök 2. Çarparsam katsayıyla katsayıyı çarpıyorum 16. Kökle kökü çarpıyorum. Kök 2 ile kök 2'yi çarparsam 2 yapar. O zaman parkelerden bir tanesinin alanı 32'dir arkadaşlar. 3 tane var. 3 çarpı 32'den arkadaşlar parkelerin kapladığı alan 96 desimetre kare olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bunu tamamından çıkaracağız şimdi. Peki tamamı ne kadardır? Buradaki parke döşenmeyi düşünülen zemin dikdörtgen kısa kenarı 6 kök 2 arkadaşlar. Uzun kenarı ise 128, hayır 15 kök 2 idi arkadaşlar. Bunu da yazdım. Bunları çarptığım zaman 15 kök 2 çarptığım zaman zemin alanını bulacağım. Katsayıyla katsayı çarpıyorum. 6 ile 15 90. Yine kökle kökü çarpıyorum. Kök 2 ile kök 2'yi çarptım 2. 90 ile 2'yi çarparsam da 180 desimetre kare olarak buradaki parke döşenmesi düşünülen yüzeyin, zeminin alanını buldum. Peki bu alandan da arkadaşlar neyi çıkaracağım? Parkelerin alanını, 3 parkenin alanı 96 desimetre kare. Çıkardığımız zaman 180'den 96 çıkarsak cevabımız 84 desimetre kare olarak karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Bu sorunun cevabı Bursa olması gerekiyordu.